Bu köyde en az Mustafacık kadar tehlikeli olan biri varsa o da İsa Arap'tır.
1900 00, Beyarmudu'nun gelmiş geçmiş
en mükemmel
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete, amanin.
Hades Festivali.
Evet.
Abi gittik festivale. Saat öyle 12-1 oldu. Gecenin şeyi, Gecenin ismi İsa.
bir yarısı.
Saat öyle 12-1 başladık. Bir viski, rakı,
gider gelir, iş gider devam.
Bir çekerik. Kafa oldu 5000.
Aman, nereye geldik bir anda?
Önümüzü görmeyik.
Önümüzü görmeyik. Saat oldu 5, 5, 5 buçuk. Gün ağarıyor yavaş yavaş.
Yürüyüşe gider.
İsa Arap yürüyüşe çıkmış.
Yürüyüşe.
Biz içeri. Dayalı.
Saat 5 buçuk. Ağardı güneş artık, göz gözü görür.
Başladık, son geceydi. Başladık boş bira şişelerini, konyak şişelerini savurduk birbirimize.
<laughs> Kafa döner ya. Atarık bir şişe birbirimize. Cam patlarsa hani gidecek bir dikiş mikiş.
Ziya.
Bunlar türbünden o yana atar, gülleleme atar falan.
Ansızın karanlığın içinde bir ses.
Oo!
Biz Recep'le bakarık sağa sola. Kimdir be bu gecenin bir vakti? Beyza! Kimdir be bu? Neyse biz sallamadık abi.
Yarrak
<laughs> Biz sallamadık. İndik aşağı biz türbünden, Arcan nemeydi o atladık delikten. Bir ses, bir gölge. Geliyor. Biz ha uzaktan sonra gitmedik. Ne oldu be?
Ziya.
Nereye giden be? Yürü be git eve, siktir git. Ananı babanı arayacağım seni. Nedir bu yaptığınız saat 5 buçukta? Recep atılır. Beyza, adam öldü.
Tabii daha konyak şişeleri havada uçuşur ama.
Neyse abi. Biz öyle böyle sıyrıldık, kaçtık Arcan'ın eve. Bakar pencerenin aracığından bir gölge. Tamam ansızın kapıya. Dang!
FBI, open up!
Girdi, vurdu kapıyı, girdi içeri, ya bu kapıyı. Girdi içeri. Biz oradan bakarız.
Biz de bakarız buraya pencereden.
Pencereden bakarız biz kimiz olsa. Dedem arar. En başta sen ne çıkaracaktım dedi.
Harp çıkaracağım bu içinden inmesen aşağı.
Arjan dedi kardeş. El. Biz indik saat 5.30. Tam geldik o verandaya.
Sen demedin ne isten be karabina?
Yok ya, öyle ne. Bize yakışmaz. Geldik bu verandaya. Yaklaş dedeme yaptı böyle. Çat!
Kime?
Arap tokadı.
Bana. Arjan yaptı böyle. Durdu bir fonksiyonlar işlemezdi, bakardı böyle. Arjan dedim ya, Arjan gitti ya, gitti Arjan'ı.
Sanki de ben yedim tokadı.
Hemen çatlattı. Yürü be siktir be. Nereye bırak beni? Öyle böyle sinir sana kaçtı. Biz yattık. Recep arar beni diğer evden. Ne gibi o tokat sesi?
Çok sesler geliyor. Bağırmalar, kalkmalar, makmalar. Uyandım be yarabbim, nerede o sesler? Be yarabbim, hiç sorma dedem dedi. Kung Fu Panda gibi girdi içeri dedi. Kırdı kapıyı geçti.